Evet arkadaşlar, an itibariyle yola çıktık. Süreyya.
Benden çek.
Selam ver. Vlogumuza hoş geldin. Hello. Sümeyye sen de selam ver. Başladık.
Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dilleri diyesinler. Amanın oynasın, eller diller kaynasın diller.
Soyanlara, soyup kaçıp doyanlara, insana kıyanlara, yuh nefsine uyanlara, yuh.
Malatya'dan Sivas'tan, tello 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 can. Gelin oynamaktan, tello tello tello.
Ben sevdim eller aldı, içimde acı kaldı. Ben sevdim eller aldı da içimde acı kaldı. Ankara'nın bağlarda.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Evet arkadaşlar, ben burada kendime yemek aldım. Çay aldım. Börek ve çay. Onlar orada kendilerine kahve alıyorlar. Birazdan da otobüse gideceğiz. Makyajımı falan yaparım. Sonra devam.
Makyaj yapıyorum. Ya bu, bu ne ya? Bu, bu.
Niye, bu, niye bu kadar mutlusun? Mutluluğunu neye borçlusun abi? Hanımefendi, ben deliyim.
Hanımefendi ben deliyim.
Farımı güzel dağıtmıyorum. Niye dağıtamıyorum farımı ya?
Ne?
Evet arkadaşlar, rehberimiz geldi, konuşuyor şu an. Bizi gezdirecekmiş, biz geldik.
Yani ben bugün hiç susmayacağım. O yüzden anlatıma yavaş yavaş böyle birbirimizi tanıya tanıya başlayalım istiyorum ama arkadaşlarım çoğu
Anlatırken üstlerinde anlatırlar. Ben karşıyım biraz ona. Her şeyin doğal olması taraftarıyım. Ee, öyle sergilemek istiyorlar. Alıp
Evet arkadaşlar, biz buraya geldik. Şimdi rehber bize gezdiriyor. Merve, kapandın mı?
Ne?
<laughs> Merve de benim gibi arkadaşlar. <laughs> Tek gün. Ya bunu kim getirdi? Ben sana dedim. Gelmiş. Peki benim alnımın ortasındaki sivilceye ne demeli? Nazar.
Fark etmiyor. Bir, yani alabilirsiniz o pencerenin.
Aşkım mağaradan mı çıkıyorsun ya?
Kanki kamerayı ver bana. Ver kamerayı. Oradan değil. Oradan
Kanki hadi.
Hello, hello, sorry. How can I go to bus?
Gideceğimiz yerlerde yine çekiniriz yani. Orada da olacak.
How can I go to bus? You know?
Yes. Go straight on.
Ee, sonra? <laughs>
Turn the left.
Ay pardon.
Bunlar nerede ya? Bak ya.
Çıkmalıyım, sonra belki geç kalırım, geç kalırım, çok geç kalırım. Tabii şimdi gideceğim tek yer havaalanı. Bana lazım yeni yaşam alanı. Gözümün önünden uçup giderek nasıl sen de bütün. Evet, güzel oldu şu an. Şerefsiz, sen bu işi biliyorsun. Arkada benim sesimi koy. Evet arkadaşlar biz
Öyle şerefsiz, sen bu işi biliyorsun. Bana diyor bana.
Küçük İrem, küçük İrem sallanıyor musun? Haydi kardeş. Ne kadar güzel.
Arkadaşlar burada turistler var. Gidip onlarla İngilizce konuşayım mı biraz? Ama ne diyeceğim ki?
Burada amcalar bize soba yakmış.
Bak şöyle bir düşün, geriye dönüp e, Müslüman ülkeye düşün.
Oturduk burada kendimize.
Hangi biri bir arpa boyu yol almış?
Benim nasıl götürmeyeyim?
Beğenmedi.
Çok acıktım. Bizi yemeğe götürün artık. Böyle yani açlıktan bayılacağım.
Ben gruba mesaj
Yemek yiyorum.
Kesinlikle. En sevdiğimi sona sakladım. Sitrin taşı, para, bolluk, zenginlik taşı. Kesinlikle. Ama isterseniz de bu şekilde karışık kolye ve bilekliklerimiz de mevcuttur. Her derde deva dediğimiz. Aynen öyle.
Evet arkadaşlar, burada takı yerine geldik.
Let's get started.
Arkadaşlar şuraya bakın. Havandan da geçilmiyor yani. Değil mi Merve?
Mağaraya gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Ee, geldik.
Kanka burası cehennem çukuruna benziyor.
Kanka mağaradan
Sırat köprüsünden geçemedin İrem.
E, şaraphane bölümünü göreceksiniz. Ama ben buraya şaraphane demekten aslında çok haz etmiyorum.
Şarap ne?
Niçin?
Ben şarap içmek istiyorum.
İnsanlar yeraltı şehirlerinde yeraltı su kaynağını, akarsuyunu bulana kadar
Sıcak şarap. Oha arkadaşlar, burası ne?
Mağaradan mı çıktın?
Video mu çekiyorsun?
Evet.
Dışarı çıkabilirsiniz dedi.
İrem'in İngilizcesi yine konuşuyor.
Look at me diyor, bana bak diyor. Kanka bana bak.
Biz mağaramızda
Mutlu muyuz?
<laughs> Şurada biraz dinlenebilir miyim?
Arkadaşlar ya, ay sığamadı buraya. Gördünüz değil mi?
İrem de hızlı hızlı gidiyor, korkuyor.
Oğlum. Arkadaşlar sürekli sığamadı, bakın görüyor musunuz?
Ya gerçekten.
Ey, burada ne var ya?
Bunlar bir odadan öbür odaya geçmek için bu kadar eziyet ediyorlar.
Gerçekten ya.
Evet arkadaşlar, çok az durağımız kaldı. Bu sondan bir önceki durak. Burada fotoğraf çekileceğiz biraz. Buradan mı gidiyoruz? Burası mı fotoğraf çekilme alanı? Bu şekilde arkadaşlar, şimdi burada biraz fotoğraf çekileceğiz. Öyle.
Ya.
Ve evet arkadaşlar, şimdi de şarap mahzenine geldik buradan.
I'm waiting for my friends. Süreyya and Sümeyye. Bekliyorum. Ben mahzene geldik sandım da burası çömlek deneme yeriymiş arkadaşlar.
Arkadaşlar biraz sıkışırsak ayakta kalmasın arkadaşlarımız.
Nereye geldik sandın?
Mahzene.
Biraz sıkışalım lütfen.
Şöyle biraz kayabilir miyim?
Konuşuyoruz. Bu, bu da örf adetlerimize şöyle yansımış. Yöremizde çömlek yapmasını bilmeyen erkeğe kız vermezlermiş. Halı dokumasını bilmeyen kızı almazlarmış.
Arkadaşlar çok güzel şeyler buldum. Şimdi
Şimdi bunlardan alacağım. Bayıldım buraya bu arada.
fincanlı fincanlı şeyler var da bu ikisini alacağım. Şu ikisini. O şekilde.
Mahzene geldik. Arkadaşlar şimdi de şarap mahzenine geldik.
İrem sen ne yapıyorsun İrem?
Burası Selena'nın çekildiği yere benziyor biraz. Ee, Hades'le Selena şuradan savaşacak.
Bu arada orası, orasına biz İstanbul'a gidecektik. Ne kadardı biliyor musun?
Ne kadar?
Giriş ücreti sekiz yüz liraydı. Bilet.
Oha ne? Ne diyor?
Ne diyorsun?
Hayırdır kardeş?
Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar. Tak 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 tak, kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım.
Arkadaşlar vlogumuz bitti. Biz de bittik.
Gerçekten bittik.
Evet.
Soğuk bir yandan, hastayım.
Yağmur yağıyor. Çok yorulduk.
Saatlerdir yollardayız.
Evet ya, yemin ederim.
Kim yazıyor?
Hikayedeyiz. Bakayım Süreyya Gül ne yapıyor? Vlogu bitiriyoruz.
Üzüldüm. Bye bye.
<laughs> Sansür.